Evet arkadaşlar, dokuzuncu sınıf açıortay dersimizin çalışma soruları dersimizle tekrar karşınızdayız. Bakalım daha önceki dersimizde verdiğimiz formülleri ne kadar hatırlıyoruz, ne kadar uygulayabiliyoruz. Evet, ilk sorumuz, hatırlatmak mahiyetiyle söylüyorum arkadaşlar. Bir açıortay üzerinden, bir açıortay üzerinden açının kollarına çekilen dikmelerin eşit, köşeden dikmeye kadarki mesafelerin eşit olduğunu veren birinci bilgimizi, ayrıca ayrıca biraz daha üst bir bilgi olan gene konu anlatım derslerimizde anlattığımız iç açıortayların noktadaş olduğunu veren güzel bir soru arkadaşlar. Birinci hareketimiz iki açıortayın geçtiği yerden iki açıortayın geçtiği yerden üçüncü açıortayın geçeceği bilgisini yazmak olacaktır. Kazanımımı kullandım. Devam ediyorum arkadaşlar. Açıortaylardan, bakın açıortaydan çekilen dikme birbirine eşit dedik. Bunu kullandık. Şimdi buraya geçelim. Bakın bu açıortaydan çekilen dikme birbirine eşit olacak. Bu şekilde de bir <clears throat> eşitlikler olacak. Şimdi şunu kullandık. Sıra bunda arkadaşlar. Köşeden dikmeye kadarki mesafeleri birbirine eşitleyeceğiz. Köşeden dikmeye kadar dört ise arkadaşlar, buradan dikmeye kadar dörttür. on ikiden kaldı sekiz. Bu köşeye geliyorum. Bakın buradan dike kadarki mesafe sekiz ise buradan dike kadarki mesafe de sekiz olur. Sorunun gidişatını anladınız arkadaşlar. Bu köşeyi kullanıyorum. Bu köşeden dike kadarki geçen mesafe köşeden dike kadarki geçen mesafeye eşit olması gerekiyor dersek A C uzunluğumuzu beş artı sekiz on üç birim olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Güzel bir hatırlatma sorusuyla başladık. Şimdi tekrar formülümüzü hatırlayalım arkadaşlar. Hatırlayacak olursak bir iç bir de dış açıortay çizimi yaparsam açıortayların kesim noktasındaki açı daima üçgenin içindeki açının yarısı demiştik. Bu sorumuzda bize bunu soruyor. Bakın kontrol ediyorum. Açıortay, açıortay. O zaman üçgen içine zıplıyorum. Yazacağım açı kaç derecedir? seksen derecedir. Dikkat edecek olursak soruda bir ikizkenarlık var. Hemen bunu çalışalım arkadaşlar.
Üzerinden geçtiğim uzunluklar birbirine eşit olarak verilmiş. B C uzunluğunun gördüğü açı seksen ise A C uzunluğunun göreceği açıyı seksen olarak çok net yazabiliriz. P C K açısını soruyor bu arada. P C K şu açıyı soruyor arkadaşlar. Açıortay vermiş. Burada M o zaman. Şunu kullanabiliriz. seksen seksen A B C üçgeninde iç açıların toplamının yüz seksen derece olmasını yerine yazarsak bilinmeyen şu bölgeyi yirmi derece buluruz. yirmi derecenin bütünleri olan yüz altmış dereceyle çalışacak olursak arkadaşlar M açısını seksen derece olarak buluruz. Bu altyapıyla hazırlanmış ikizkenar <clears throat> içine konmuş güzel bir soru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Kullanacağımız hatırlatmayı yapıyorum hemen size. Üçgende iki dış açıortay, bir de iç açıortay bir noktadan geçer demiştik. Aynı noktadan geçer demiştik. Şimdi dikkat edecek olursanız burada bir açıortay var. Çok güzel. Açılarımızı yazalım. Doğru açının yüz seksen derece olmasından hareketle altmış derece yazarız. altmış derecelerin bana verdiği bilgi, bakın şurada bir açıortay var. Şu uzunluk açıortay, hatta dış açıortay. Üçgenin dışında. Şu adam iç açıortay olarak gelmiş. İkisinin kesiştiği noktadan geçen B P doğru parçasının da açıortay olduğunu rahatlıkla yazabiliriz arkadaşlar. Çünkü iki dış bir iç açıortay ne demiştik arkadaşlar? Noktadaş demiştik. Aynı noktadan geçer demiştik. Buradan hareketle arkadaşlar ve bir önceki soruda kullandığımız formüle geri dönecek olursak iç ve dış açıortayın kesim noktasındaki açı üçgenin içindeki açının her zaman yarısı şeklinde gelir şeklinde formülümüzü kullanacak olursak x açısını rahatlıkla otuz derece olarak buluruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sorumuzu okuyoruz. Bu soruda da açıortay teoreminin kullanıldığını görüyorum. İlgili hatırlatmamı yapıyorum arkadaşlar. Dikkat edecek olursak açıortaylarda adaletli bir şekilde sol tarafın orantısının sağ tarafın orantısına eşit geleceğini söylemiştik arkadaşlar. Şimdi bu özelliği burada çalıştıracak olursak tek dikkat etmemiz gereken, soruyu hazırlayan yayıncı firma bakın açıortayı burada vermiş. Yalnızca orantıyı burada kullanacağız. Yani bu doğru parçası üzerinden çalışacağız. beşi üç katına çıkartan bir Açıortay buraya yazacağınız bir değeri de adaletli olduğu için üç katına çıkartacaktır. Buradaki kat buradaki katı arkadaşlar eşit olacaktır. Açıortayın bizden istediği bu. A C uzunluğumuz dikkat edecek olursak üç K uzunlukla vermiş. A D uzunluğu arkadaşlar bakınız K ile verilmiş. Götürüp bunları yirmi dört birim eşitlersek K değerini altı birim olarak buluruz. Bizden istenen A C uzunluğu arkadaşlar bakınız burası. K yerine üç yazarsak aranan değer on sekiz olarak gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir diğer sorumuz gene açıortayın, açıortayın adaletli bir şekilde katlarını soran güzel bir soru. Bu da çevreye de eklemiş. Bakınız. altıya altıya onun üçe bölümü olan iki kat yazıyorsam dokuza da onun üçe bölümü olan üç katı rahatlıkla yazabilirim arkadaşlar. Bu bakın oranlar bire üç, bire üç açıortay teoremim çalışıyor. Çevremizi alalım arkadaşlar. Üçgenimin çevresini alıyorum. Yani beş kat artı on beşin bana verilen kırka eşit olduğunu görüyorum. Gerekli işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Kat değerimi beş buluyorum. Dikkat edecek olursak bize A B uzunluğunu soruyor arkadaşlar. A B uzunluğumuz şurası. K'nın yerine beş yazacak olursak aranan değerin on birim olacağını çok net bir şekilde bulmuş oluyorum arkadaşlar. Açıortayda ilgili değerleri, katları ya da işte oranları düzgün bir şekilde yerleştirdiğimiz anda sorunun çözümü çok kısa sürer arkadaşlar. Bir dış açıortay sorusu arkadaşlar. Hatta üniversite sınavları için sorulan bir sorunun sadece sayı değerlerinin değiştirilmesiyle hazırlanmış bir soru. Başlangıcımızı üç, dört, beş eski bir dostumuz özel üçgenimizde yapmış olalım. Sonra bakın bir açıortay. Nerede açıortay? Açıortayımızın üzerinden şöyle geçelim. Neydi dış açıortaydaki tekniğimiz? Dikkat edecek olursanız soldan sağa doğru vermiş açıortayı bakın. Soldan sağa doğru. O zaman yazacağım bütün değerleri soldan sağa doğru çalıştıracağım. üçün x'e oranı çok net. beşin dört artı x ile çok temiz bir harekette bakın arkadaşlar. Bakın katları göremediğimiz zaman içler dışlar çarpımına yönelebilirsiniz demiştim.
Değişkenimi diğer tarafa atıyorum arkadaşlar. Aranan değeri altı birim olarak kontrol ediyorum. X'i soruyor zaten. Çok temiz bir çözümle dış açıortay teoremini de hatırlatmış olduk arkadaşlar. Evet. Gene, gene ülkemizde yapılan Ö S S sınavlarında, üniversite sınavlarında sorulmuş bir sorunun sayı değerlerinin değiştirilmiş bir hali. Değerli arkadaşlar, burada güzel bir notumuz var, bakın şimdi. Doğru açının, doğru açının şöyle bir, yani bütünler olan bir açımız var. Burada iki tane açı var. Bunlar birbirinin bütünleri. Bütünler açıların bir dış, bir de iç açıortayını çizecek olursanız. Yani şu açı şuna eşit, şu açı da şuna eşit. Buradaki doğru açı bilgisinden iki M artı iki N yüz seksen bulursunuz. Tüm denklemi taraf tarafa iki ile sadeleştirirsem doksan derecelik bir bilgiye ulaştığımı görürsünüz arkadaşlar. Yani iç ve dış açıortay arasındaki açı her zaman doksan derecedir. Bunu sürekli bize sorarlar arkadaşlar. Yapmam gereken açıortayları belirgin hale getirmek. Bakın doğru açı. Doğru açının iç dış. Bunların arasındaki açı ne olacak o zaman? doksan derece. O zaman A'dan E'ye kadar sorulan mesafe dokuz, on iki, on beşlik üçgeniyle çok net bir şekilde karşıma gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene iç ve dış açıortay ile ilgili güzel bir uygulama sorusu. Birçok yayında, birçok yayında bu soru tipinin formülü vardır. Kalıp olarak formül yazar. Ama hiç formül ezberlemeye, ekstra bir şey yapmaya gerek yok. İç ve dış açıortay bilgileri, çalışma notlarımızdaki bilgiler çok net bir şekilde işime yarar arkadaşlar. Bakın şimdi şu iç açıortayı çalışalım. İç açıortayı çalışalım. İç açıortay neydi? Adaletli bir adamdı. dörde dördün katını, altıya altının katını yazmanın ister senden demiştik. Oranları yazdım. Hatta çapraz çarpım derler kimi yayıncılar, bakın o bile sağlıyor. Dış açıortayda ne yapıyordum arkadaşlar? Dış açıortayımın nereden nereye doğru olduğunu belirginleştiriyorum. Bazen böyle olur, bazen böyle olur, hiç fark etmez. Demek ki oranları soldan sağa doğru çalışacağız arkadaşlar. Başlayalım. Oranları çalışalım. dört katın x'e oranı, altı katın, dikkat edecek olursak gene sağ tarafa çalışıyorum. on artı x oranı arkadaşlar. Çok temiz. Çok net bir çözüm. Katlar zaten orantıdır. Bir derecede sadeleştirelim isterseniz iki ile. Şimdi çapraz çarpıma geçelim arkadaşlar. üç x dikkat edecek olursak yirmi artı iki x'e geliyor. Bilinmeyeni buraya yollayacak olursam aranan değerin yirmi birim olacağını çok net bir şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuza geçelim. Bakın burada bize açıortayın kendisini soruyor. Açıortayın kendisini bulmak için önce aşağıdaki oranları bulmamız lazım. Adaletli davranarak başlayalım. beşe kat yazarsanız ona ne yazarsınız? iki kat. Dikkat edecek olursanız üç katı on iki vermiş. Demek ki kat değeri nedir? dört. Geometride bulduğunuz değeri hemen soruya yazın arkadaşlar. Orada sayfanın sağında solunda bir köşede kalmasın. Kat değerimiz dört. Yazıyorum bunları. Hemen kat değerinin dört olmasının üzerine iç açıortay teoremimi yazıyorum arkadaşlar. İç açıortayın uzunluğunun karesi. Bu adamı oluşturan kolları çarpacaksınız. Eksi aşağıdaki parçaları çarpacaksınız. Tekrar ediyorum. İç açıortayın uzunluğunun karesi kolların çarpımıdır. Açıyı oluşturan kolların çarpımı eksi aşağıdaki oranların çarpımıdır. Bu bilginin üzerine gidecek olursak elli eksi otuz iki arkadaşlar. Biraz dört işlem. Evet, x kare on sekiz. X ne yapıyor arkadaşlar? Kök içinde. Aslında biliyorsunuz artı eksi ama geometri olduğu için artıyla çalışıyoruz. Buradan gerekli işlemleri yaptığımız zaman istenen değerin üç kök iki olarak geleceğini görüyoruz arkadaşlar. Güzel bir iç açıortay uygulama sorusu. Evet dostlar, bakın burada da dış açıortayın uzunluğunu sormuş. Burada gene açının kollarını bulmamız gerekiyor. Bizim açıortayımız ne tarafa doğru? Bakın bu soruda sağdan sola doğru. Oranları sağdan sola doğru yazacağız. Şuraya da bir isterseniz K diyelim şimdilik. ikinin sekize oranı, bakın sola, sağdan sola doğru çalışıyorum. ikinin sekize oranı. Dikkat edecek olursanız K'nın on iki oranı şeklinde geliyor. Arkadaşlar bakınız dört katı, oran orantı çalışmış hatırlarsanız dört katı on iki olan değerin kendisi üçtür. Bulduğum değeri hemen yerine yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın dış açıortay için size çok pratik bir bilgi öğretmek istiyorum. Bulduğunuz değeri ana orantı denkleminde yerine yazın.
Zaten bakın sağ oluyor. Bu orantı denklemini yazdığımız zaman aslında dış açıortayın uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Dikkat edin, şimdi pratik bir bilgi vereceğim. Dış açıortayın karesi. Alttakileri çarpacaksın. Eksi üsttekileri çarpacaksın arkadaşım. İşte bu da pratik bilgi. Dış açıortayı soruyorsa iç açıortaydan farklı olarak önce oranlar çarpılır, sonra kenarlar çarpılır. İç açıortaydaki gibi değil. İşte bu yaptığım gibi. Gerekli işlemleri yapacak olursak arkadaşlar, aranan değerin karesini doksan, demek ki kök doksan olarak geldiğini görürüz. Köklü sayılar çalışalım buraya. doksan değeri dokuz çarpı on olacağından arkadaşlar. dokuz dışarıya üçü yollar. on için üzgünüz. İşte dış açıortayımızın uzunluğu iki evrelidir. Önce parçayı bulacağız arkadaşlar. Parçayı bulduktan sonra şurada verdiğimiz pratik bilginin yardımıyla dış açıortayın uzunluğunu bulacağız arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıortayın en temel bilgisini tekrar hatırlatarak bir soru çözüp bugünkü dersimizi bitirmek istiyorum. Dikkat edecek olursanız açıortayla ilgili uzunluklarla ilgili bir soru. Neydi bu başlığımız? Açıortay üzerinden açının kollarına çekilen dikmeler eşittir. Köşeden dike kadarki mesafe, köşeden dike kadarki mesafeye eşittir demiştik. Bazen açıortayı sağdan sola, bazen soldan sağa verir. Buradaki ikileme, buradaki ikileme düşmemek için ne yapabiliriz demiştik. Açıortayın hareket ettiği köşeye bir nokta koyalım arkadaşlar. Bakın ne bura, ne bura, ne bura. Bu sorunun çözümü buradan başlayacak. Çünkü sürekli sorular soruyorsunuz. Bir soruya çözüm yapmak için önce nereden başlayacağını, birinci adımı bir türlü atamadığınızı söylüyorsunuz. Açıortay sorularında arkadaşlar açıortayın köşesini belirgin hale getirin. Hemen ardından bakın buradan buraya on yedi birim gittikten sonra doksanı görüyorum. O zaman bu kol üzerinden de on yedi birim gidersem doksan dereceyi görürüm arkadaşlar. Bakın açıortaydan başlarsak işler çok net. Bizim doksan derecenin karşısında, yani şu doksan dereceyle buraya bağlanan açıortayın tam karşısındaki dikmemiz dokuz ise burada dokuzdur. on yedi birimlik uzunluğumuzun beş birimini şurada gittiğimizi varsayarsak on iki birim de buradadır arkadaşlar. Gene özel bir dik üçgen kalıbıyla dokuz, on iki, on beş üçgeni ile değerli arkadaşlar cevabımıza, cevabımızı bulmuş oluyoruz değerli dostlar. Değerli arkadaşlarım, dediğim gibi bu videomuzda açıortaylarla ilgili soru çözümü yaptık ve en önemli dediğimiz kısımdaki hatırlatma ile ilgili tekrar bir soru yaparak açıortay videomuzu burada bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkes kendisine çok iyi baksın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.